Herkese günaydın. Bugün seyahat günü. Son um, hazırlanacağım. Makyaj yapacağım. Bunları toparlayıp valize koyacağım. Hapşıracağım. Hep birlikte. Hani son valizi de kapatacağım. Ondan sonra bir Aa, elli dakikaya, saatte doğruymuş gibi bakıyorum. elli dakikaya um, havalimanına gideceğiz. Bu şekilde şimdi hazırlamam gerekiyor. Valiz de kapandı. Şimdi Türkiye'de cayır cayır yanmaya gidiyoruz. Çok komik. Londra böyle birazcık sıcak oldu ama böyle hep hani yirmi yirmi iki derece falandı genellikle. Cenevre'ye geldim. Burası da donuyor. Yağmur yağıyor. on sekiz hatta on beş derece falan. Antalya kırk iki <laughs> dereceymiş. Hani hayal bile edemiyorum şu anda yani yaklaşık bir senedir çünkü öyle bir sıcaklık <laughs> görmedim ben. Bakalım nasıl olacak. Tatil, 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 tatil. <laughs> Sanki çok tatil yaptım. Ay, telefonu aldım mı? Sanki çok tatil yapacağım da benim için tatil diye bir şey yok. Ama heyecanlı şimdi. Araba geldi. En azından da sıcak bir yere gidiyoruz. <laughs> İnşallah. Bir de Antalya'ya da kış getirmişim, ne ağlarım. Begüm, are you ready? Tatil, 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 tatil. Bir de bu evi son görüşümüz. Bir daha geri geldiğimizde bu evde yaşamayacağız. Bye bye ev. Çok güzel anılarımız oldu burada. Begüm eve bye bye <laughs> diyor. Yalnız büyük araba getirselermiş.
Ya bu kadar valiz, bu kadar insan. Sence denk mi geldi?
Evet, denk geldiğini düşünüyorum. Arabayı adam görmeden nasıl çekeceğim diye düşündüm. Çok tatlı adam ama ayıp olmasın diye. Ay gördüm. Begüm ağlıyor musun? Begüm. It's okay Begüm. It's okay.
<laughs> Ağlamıyorum.
Begüm ağlıyorsun. Begüm ağlıyor. Begüm gözyaşları gözlerindeki.
Evet, çok güzel. Peki diğer şey ne oldu? Hmm, söyle Ne nasıl karışmıyormuş?
Saçım çok kötü.
Ee, <laughs>
Ailecek çok hafif seyahat ediyoruz. Durum çok komik. Korku filmi gibi. Şimdi valizleri bıraktık, güvenlikten geçtik, pasaporttan geçtik vesaire.
Ha, geldi uçak. Uçak geldi de hayatta on bir on geçe kalkamayız yani.
Hayatta kal.
Uçak daha yeni geldi. Şu anda saat on bir çeyrek var. Çok gereksiz bilgiler ama neyse. Şimdi uçağı bekliyoruz. Uçağa bineceğiz birazdan. Begüm de bana sanki insan görmemiş gibi bakıyor daha önce.
Havaalanında The Floor is Lava yapmak ister misin?
<laughs>
Ya da
Ne demek o?
Floor is lava.
Coming.
<laughs>
<laughs> O nasıl bir şey?
The floor is lava dediğin an ayaklarını yerden keseceksin.
Hadi floor is lava.
Floor is lava Begüm.
Ama herkes. Herkes aynen. Herkes sonra sana bakacak.
Bir de Andy is coming var. Andy is coming deyince de herkes yere yatıyor.
Andy is coming.
Bir sınıfta yaparız bari.
Seyahat etmekten, bu kadar seyahat etmeme rağmen nefret ediyorum gerçekten. Herkes, her şey. <laughs> Çok bilmiyorum, herkes beni sinir ediyor ama onun dışında uçağı bekliyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Bazen sen konuş yani de.
Ben ne? Söyle ne diyeceğim?
Çekiyor musun? Bazen sen ekranı çok yanaştırıyorsun yüzüne, çok eblek çıkıyorsun.
Çöpünüz möpünüz var mı atılacak?
Uzaktan olunca daha güzel çıkıyorsun. Yani şey çekiyorum falan.
Çöpünüz var mı atılacak?
Attım ben şu hemen arkada şey var.
Uçağı bekliyoruz şimdi. Kısaca.
Bu arada şokola almışsın. Şokolatlar var da.
Ya.
Ben çok öyle oynanıyorum.
Görmedim. Onu.
Şimdi sonunda, sonunda uçağa bindik. Ee, kalkacağız inşallah. <laughs> Birazdan bayağı geç kaldı uçak ama yapacak bir şey yok. Bakalım Antalya uçağını yakalayabilecek miyiz? İstanbul'a indik. Çok terledim. <laughs> Çok sıcak. Ee, şimdi babam Antalya uçağını kaçırdı tabii ki. Bizim uçak yaklaşık bir saatlik rötar yapınca ama yapacak bir şey yok. Babam şimdi biletleri yenilemeye gitti. Bir, bir saat içinde galiba bir tane de Antalya uçağı var. Ona bineceğiz. Şimdi babamı bekliyoruz. Burada köşede. <laughs> Çok sıcak ya Türkiye ben. Yok yani Cenevre, Londra on sekiz derece iyi alışmıştım. <laughs> Terliyorum şu anda. İç hatlara geldik. Ee, iç hatlarda böyle bir şeyler atıştırmak için oturduk. Kahvemizi aldık. Ee, uçağı bekliyoruz. Antalya uçağı yaklaşık yarım saat gecikmiş. Zaten uçak bir saat. O yüzden herhalde sekiz buçuk gibi falan Antalya'da olacağız. Sonra kaç, dokuz, dokuz mu dokuz buçuk gibi mi otelde oluruz?
Yani dokuz uçağa doğru.
dokuz buçuğa doğru da otelde olurmuşuz. Öyle. Bekliyoruz şu anda, yapacak bir şey yok.
Sonunda geldik Antalya'ya. Hava aşırı sıcak. Ölüyorum şu anda gerçekten. Peki sen ne?
Hiç. Herkes çok sıcaktan bunalmış.
Kaç? otuz yedi, otuz yedi derece vardır herhalde.
Hissedilen tek kişi falan. <laughs> otuz dokuz.
otuz dokuz.
Su içiyorsunuz.
Su.
Ha, olur, süper olur.
Ha,
Teşekkürler. Sağ ol.
Çok teşekkürler.
Buyurun. Tamam abi, sağ ol.
Odaya geldik sonunda. Çok sıcak gerçekten. Hani bayağı sıcak. Dün özellikle elli dört derece mi ne olmuş? Koltuk açılıyor bu arada, özür dilerim. Dün bu arada elli dört derece mi ne <laughs> olmuş? O yüzden Antalya'da yaşayanlara iyi şanslar. Bakalım ben yarın itibaren ne yapacağım. Bu arada burada annemlerin bize ufak bir sürprizi var. Yeni bir haber veriyorlar. Annemlerin ufak bir sürprizi var derken gelip <laughs> aldılar. Bebek odası koymuşlar odaya. Neyse. Aldılar. Dışarıda çok komik düğün var. Bu sıcakta valla düğün yapabilenlere ve o elbiseyi giyebilenlere bravo derim. Göstereceğim şimdi bir saniye. Şöyle çok güzel yapmışlar ama ışıkları. Dur görünsün birazcık. Heh. Şurada. Işıkları çok güzel yapmışlar bence. Çok keyifli olmuş. Yemek kokuları buraya kadar gelmiyor da değil ayrıca ama. <laughs> Çok tatlı. Ha, bu arada kesin unuturum odayı da genel bir göstereyim çok dağılmadan. O da genel bir şey.
Yapayım mı?
Bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde.
Neyse, kapıyı kapatsın.
Tam kapatacağım bir saniye. Düğünü göstermek istedim sadece. Bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde. <laughs> Böyle ufak bir oda turu da oldu. Begüm çok acıkmış. Çok açım açım diye söylendi birazcık.
Bir şey demiyorum.
Yemek, aşağıya bir şeyler atıştırmaya gideceğiz. Ee, bakalım şimdi ne var bu saatte? Saatte on. Otelin içinde çok tatlı bir yere geldik yemeğe. Ben birazcık yemeğimi bitirdim.
İlla Antalya'ya bağlı.
<laughs> Ee, domates çorbası içtim. Domates çorbasını bol bol ama bol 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 <laughs> kaşarlı içiyorum. Yani hani kaşarlı domates yok. Ne o kaşarlı domates çorbası değil, domates çorbalı kaşar <laughs> gibi bir şekilde içiyorum. Ama güzel oluyor, çok lezzetli oluyor. Denemediyseniz kesinlikle öneririm. Öyle. Şimdi yemek yiyoruz. Çok tatlı burası, burası böyle.
Gibi atlıyor varken onlar sayesinde Erhan'la çalışmaya başladı zaten.
Valiz. Valiz. Ya bir vlog bir saniye bir cümle konuş konuşabilir miyim? Şimdi valiz açma <laughs> zamanı. Sonra bu valizi toplamak da var. Mami sen yapar mısın?
Ne?
Valizimi de açmak ister misin? Evet, dün akşam videoyu bitiremedim çünkü kalktığımda Begüm uyuyordu. O yüzden videoyu şimdi bitireceğim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu arada bitirmeden önce ufak bir şey göstermek istedim. Artık web sitemde melisa beleli nokta com'da in, şurada Shop My Insta diye bir bölüm var. Orayı tıklayarak Instagram üzerinden giydiğim her şeyi görebilirsiniz. İşte bugünün vlogunda giydiğim üstümdeki tişörtten, çünkü Instagram'a bu fotoğrafı koydum. İşte bu fotoğrafın elbisesi, buradaki gözlüğüm, tişörtüm vesaire vesaire. Hepsini buradan bulabilirsiniz web sitemde. Evet, dediğim gibi umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.